Türk starların yurt dışı turneleri fiyaskoyla sonuçlanıyor. Son zamanlarda biliyorsunuz bazı önemli isimlerin dahi ismi geçiyordu. Konserlerin biletlerinin satılmadığı iddiaları vardı.
Evet.
Ancak İmparator Londra'yı fethetmiş. İbrahim Tatlıses Londra'daymış.
İbrahim Tatlıses.
Özcan Deniz de Bakü'de fırtına gibi esmiş 30 yıl sonra İngiltere'de konser veriyor İbrahim Tatlıses.
30 yıl İbrahim Tatlıses.
Ya 30 yıl değil, 19 yıl, 19 yıl.
Yok ya.
19 yıl.
19 yıl mı?
VTR'miz var mı?
Bir VTR'mizi izleyelim.
Tamam.
Ardından yorumlarımızda buradayız.
İzleyelim.
Türk starların yurt dışı turneleri fiyaskoyla sonuçlanırken İmparator Londra'yı fethetti. Özcan Deniz Bakü'de fırtına gibi esti. Türk müziğinin yıldız isimlerinin yurt dışı konserleri geçtiğimiz günlerde Beyaz Magazin yayınına bağlanan Bülent Ersoy'un açıklamasıyla gündeme geldi. Diva Ajda Pekkan'ın iptal olan Almanya konserini canlı yayında ifşa etti. Ajda Pekkan'ın ardından iptal olan konserlere Fatih Ürek de eklendi. Sahnelerin sevilen ismi Amerika konserini yeterli bilet satışı yapamadığı için iptal etti. Türk yıldızlarının yurt dışı turneleri daha başlamadan hüsranla biterken İbrahim Tatlıses Londra'da gövde gösterisi yaptı. Avrupa turnesine çıkan İmparator 30 yıl aradan sonra İngiltere'de konser verdi. Londra'nın en prestijli konser salonlarından Eventim Apollo'da sahne alan usta sanatçı açılışı Leylim Leyle yaptı. Yaklaşık 4000 kişinin tıka basa doldurduğu salonda İmparator İngiltere Kralı Charles'tan daha fazla ilgi gördü. İki bölüm halinde 2 saat süren konserinde kırmızı ve fıstık yeşili takım elbise giyen İbrahim Tatlıses sevilen eserlerini birer birer seslendirdi.
Nefesim kesilecek ya. Vallahi çok heyecanlandım. Yemin ederim çok heyecanlandım.
İbrahim Tatlıses'in tarihe geçen Londra konserinden geçiyoruz. Kardeş ülke Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de sahne alan Özcan Deniz'e.
Boş yere ara beni kalbimdeki
Bakü'de ilgiyle karşılanan Özcan Deniz, ikinci evimize ayak bastık. Her gelişimde Azerbaycan'ın daha da büyüdüğünü ve güçlendiğini görmek muhteşem. Seviyoruz yazdığı bir fotoğrafını paylaştı. Özcan Deniz konser salonuna Türkiye ve Azerbaycan bayraklarının basılı olduğu bir tişörtle geldi. Konser salonunu tıklım tıklım dolduran Özcan en güzel şarkılarını Azerbaycanlı hayranları için söyledi.
Yurt dışında yaşayan değerli vatandaşlarımız için çok güzel bir şey değil mi? Hani sevdikleri sanatçıları yaşadıkları ülkede de görebilmek, onların şarkılarını böyle coşkuyla
Tabii ki.
Aynen.
Çok önemli.
dinleyebilmek.
Ben bu pandemiden önce Azerbaycan'da Haydar Aliyev Sarayı'nda konser vermiştim. Orada gerçi şey de vardı, yani sırf Türkler yoktu. Azeriler, Türkler ve Özbekler vardı.
Biz kardeşiz zaten.
Evet, evet. İnanılmaz keyifli oluyor. İnanılmaz Türk sanatçılarını seviyorlar. Yani
Evet.
Azeriler de çok seviyor. Yani o Türkiye Cumhuriyetlerinin hepsi Türk sanatçılarına karşı çok özel ilgileri ve sevgileri, özel sevgileri var.
Evet.
Ve aslında sanatçılarımızın da tabii ki oradaki vatandaşlarımıza gitmeleri, ayaklarına kadar gitmeleri ve konser vermeleri müthiş bir şey.
Çok güzel bir şey.
Müthiş bir şey, çok güzel bir şey.
Bakü coşmuş.
Bakü coşmuş ki ne coşmuş.
Özcan Deniz'de tıklım tıklım bir salon görüyorsunuz.
Evet, evet.
Evet, evet. Özcan çok seviliyor oralar. Özcan Deniz'in sahnesi,
Ve Londra'da nerede vermiş sahneyi İbrahim Bey?
Özcan Deniz'in sahnesi müthiş, müthiş. Yani böyle bir şey yok. Ben
Londra'da diye geçiyor sahnenin adını bilemiyoruz.
Sahnesinin yeri geçmiyor.
Özcan Deniz'i sahnede izlemeye doyamam.
Yönetmenime bir soralım.
Her şarkısında çok beğenirim. Yani burada eleştirilsin o ayrı, sanatçı kimliği, kişiliği de ayrı. İbrahim Tatlıses Londra'da 3500 kişiye, yaklaşık işte 3800 kişiye konser verdi. Efsane Geri Dönüyor turnesi kapsamında biliyorsunuz daha önce Almanya'daydı. Şimdi orada veriyor.
Avrupa turnesi.
Evet, yılbaşından sonra da yurt dışında Polat başkasına vermiş yani.
Organizatör yine Polat Bey mi?
Tabii ki
Haklarını.
Ha.
evet. Tabii satıyor. Dünyanın da parasını hem İbrahim Tatlıses hem menajeri kazanıyor.
Hı hı.
Yılbaşından sonra da Viyana, Paris ve Köln'de izleyecekler gurbetçilerimiz İbrahim Tatlıses'i sırayla.
Harika.
İbrahim Tatlıses 2,5 saat sahnede kalmış ve 3 kez bis yapmış. Pınar, 3 kez bis yapmak ne kadar değil mi?
Ya çok önemli.
Ne
Çok
Ne demek o?
kadar çok sahneye çağrılıyor tekrar tekrar bittikten
önemli. Yani alkış isteriz,
İsteriz.
sonra.
isteriz, isteriz.
Bis yapmak.
Evet, bis
Biz yapmak.
Yeniden, yeniden.
Yeniden, yeniden.
yeniden 3 kez, yani birinci bisten sonra içeri gider sanatçı genellikle bir kere bis yapar, gider kulise, duşa girer.
Bak yeni bir şey öğrendim. Müthiş. Evet, evet.
Ondan sonra bir daha, bir daha ve bir daha, bir daha, 3 kere.
Evet.
Bu müthiş bir şey. Herkese kısmet olmaz bu kadar büyük sevgi, özlem. İbrahim Tatlıses İki takım elbise değişmiş. Arkasında 21 tane saz varmış.
Vay vay vay.
21 tane sazla güzel bir konser gerçekleştirmiş. Şimdi İbrahim Tatlıses 19, 30 yıl önce diye yazmış editör arkadaş ama 19 yıl önce dedim ya, onu da söyleyeyim.
Onun kendisine yakışır şekilde.
2003 senesiydi yanlış hatırlamıyorsam. İbrahim Tatlıses yine konser için İngiltere'ye gidiyor. Heathrow Havalimanı'nda Londra'da İngilizler biraz uğraştırırlar Londra'ya girerken.
Evet.
Vizen olmasına rağmen sorgu sual filan.
Çok sorguluyorlar.
Ben şanslıyım, her seferinde geçerdim. Sanki Paris'e giriyormuş gibi. Paris'e hızla girersin.
Çok zor vize veriyorlar zaten.
Fransızlar biliyorsun o konuda çok şey, hemen geçersin ama Londra'da sorarlar defa. Ve İbrahim Tatlıses'e bir kere upuzun bir kuyruk olur orada. Yani şey olmayan, İngiliz olmayanlar sırasına girersin. Upuzun İbrahim Tatlıses'e sıra gelince sorgu sorgu, ben bilmiyorum. Adam Türkçe bilir ama konuşmaz.
Hmm.
Polis Türkçe bilir ama konuşmaz. İlla İngilizce konuşacaksın. Sonunda İbrahim Tatlıses'e demişler ki içeriye odaya gel. İçeriye odaya git. Bu basında yayınlandı o zaman.
Yayınlandı.
Rahmetli Savaş Ay da gazeteci olarak yanında. İbrahim Tatlıses'e soyun diyorlar. Bağırıyor İbrahim Tatlıses. Ne demek soyun, ne demek, nasıl soyun soyun dersiniz bana, siz kimsiniz? İbrahim Tatlıses hani soyunacak, vücudunu arayacaklar. Böyle bir şey olabilir mi? O bizim sanatçımız, starımız. İbrahim Tatlıses kabul etmiyor. Savaş Ay anlatıyor bir şeyler filan. En sonunda konsolosluk, elçilik devreye giriyor. İbrahim Tatlıses öyle içeriye girebiliyor ama tabii bu diplomatik bir skandal gibi iş büyümüştü.
Hmm.
İbrahim Tatlıses'in son konseri 19 yıl evvel. 2008'de aynısını İngilizler Tarkan'a yaptı. Tarkan konser için gidiyor Wembley Arena'da. Wembley Stadyumu'nun küçük bir salonu var. Küçük dediysem yine 15 bin kişilik de yani stadyum gibi değil. Orada konser için gittiğinde çalışma belgesi var ama çok önemli bir ayrıntı. Menajeri turist vizesi almış ona. Halbuki çalışma vizesi alacaksın.
Ha, farklı bir vize. Evet.
Turist vizesi al diye içeriye almıyorlar Londra'ya.
Yanlış vize almış.
Tarkan'ı 3 saat beklettiler. Onda da elçilik devreye girmişti. Yani Londra sanatçılarım için sıkıntılı bir yer. İbrahim Tatlıses bu konserinde çok alkışlandı. Londra'da konser verebilmek herkese de kısmet olmaz. Bir Sezen Aksu benim hatırladığım, bir Tarkan, bir de Bülent Ersoy.
Hmm.
Bülent Hanım orada konser vermişti. İbrahim Tatlıses biliyorsunuz Belarus'ta konserler verecek yine.
Belarus.
Konser başına ne alacak biliyor musun Pınar?
Ne?
Benzer parayı almadan gitme.
Ne söyleyin?
Sen bizim için çok değerlisin.
<laughs>
Ama ne kadar,
Çok
Teşekkür ederim.
ne kadar?
kıymetlisin.
Ne kadar?
Konser başına tahmin edebiliyor musunuz? Söyleyeyim mi?
Vallahi İbrahim Tatlıses olunca tahmin de edemiyorsun ki.
Edemiyorum.
Belarus'ta vereceği konser başı 500 bin dolar alacak. 4 konser 2 milyon dolar.
İyi para.
Yılbaşı konseri de Belarus'ta 1 milyon dolar. Toplam 3 milyon dolar para kazanacak Belarus'tan.
Allah bereket versin.
Allah bereket versin ama İbrahim
Sakın aşağı gitme. Sakın
Ama o bir İbrahim
Tatlıses yani.
konserlerinde. Ya ama sen de Pınar Eliçe'mişsin.
Tatlıses. Ay <laughs> canımsınız.
O kadar da inme yani lütfen.
Yani İbrahim Tatlıses de yani şarampolden yuvarlandığı gün bile adam sahne aldı ya.
Bomba ya.
Vallahi.
Ya ben anlamadığım şeyler de var.
Bomba ya. <laughs> Şarampolden yuvarlandı.
Ya o kadar büyük bir kaza atlatılmış.
Nereden geldi aklına?
Şoklardayım.
Nereden?
Şoklardayım. Ben sahnede gördüğüm gün o gün onu dedim ki.
Ya moderatör. Moderatör kendini aşıyorsun, farkında mısın? Harika yorumlar yapıyorsun.
Dedim ki ya nasıl olabilir dedim ya.
<laughs> Vallahi.
Şarapolden.
Ya o kadar Pınar, o kadar büyük bir kaza geçirsen aynı gün sahne alır mıydın? Lütfen dürüst ol.
Mümkün değil.
İşte öyle olduğu için
Psikolojim el vermezdi.
Adam ayağı alçıda böyle konser verdi ya.
Yıkılmadım ayaktayım diyor.
öyle olduğu için bak şimdi 4 konserden 3 milyon dolar kazanabiliyor. İşte bu çalışma İbrahim Tatlıses'e sallıyorlar.
Ama
Yok haksız yere para kazanmış, yok çok borcu varmış, yok işte evlatlarına.
Aa, haksız yere değil.
Ya adam gelmiş 70 yaşına gelmiş.
Allah vergisiyle kazanıyor, o ayrı.
İbrahim Bey kızma, her tarafı sakat, ayağı yeni kırıldı, iyileşti. Elinde sakatlık var. Allah'a çok şükür kafası sakat değil ya.
değil ya.
Yani kafasından mermi yedi.
O Bilal Beyciğim.
Kalaşnikov mermisi anlamında.
Ya, ha.
Sakat değilsin İbrahim Tatlıses, kafada öyle bir şey yok. 3 milyon dolar ne para ya? Bu adamın borcu olsa ne olur ya? Borcu var diyordu. Bu 3 milyon doları 3 ayda kazanacak ya.
Şimdi öncelikle şunu
Büyük para.
He?
belirtmek istiyorum.
Büyük para.
Eğer sanatçıysanız, bir dakika.
Şarampolden euro harikaydı.
<laughs> Eğer Bilal Beyciğim, eğer sanatçıysanız,
<laughs>
Allah korudu onu.
profesyonel bir sanatçıysanız ölmediğiniz sürece o perde kapanmaz. Yani ben çok bilirim 42-41 derece ateşlerle sahnemi yapıp ambulansla hastaneye gittiğimi.
Evet.
Yani bir de Allah insana öyle bir güç veriyor ki o sahneye çıktığınızda. Ne kadar hasta olursanız olun içinize başka bir güç giriyor ve o sahneyi yapıyorsunuz. Sahneden indikten sonra ama yoksunuz yani. Aslında yoksunuz ama o sahne yapılıyor. Yani tabii şov devam etmeli ölmediğin sürece.
Show must go on. Ne olursa olsun show devam etmelim diyorsun.
Ölmediğin sürece. Bu bir kuraldır. Çok profesyonel insanların yapması gereken çok önemli bir kuraldır. O yüzden İbrahim Tatlıses de zaten şunu bize aslında şu mesajı verdi.
Star, evet.
Ölmediğim sürece sahnedeyim. Gerekirse sahnede öleceğim dedi.
Böyle star olmak için tüyolar veriyorlar mıydı size
Estağfurullah ya, Allah gecinden versin ya. Ölmesin ya. Öyle bir şey olmasın.
Veriyorlardı tabii ki.
yolun başındayken?
Tabii ki.
Bu olursa ancak star olursun diye.
Zaten şöyle, star aslında olunmuyor. Star doğuluyor. Sendeki o ışık doğduğun andan itibaren oluşuyor. Sadece onun farkındalığına varıp o konu üzerinde eğitilmen gerekiyor. Yani aslında biz sanatçıların gelmiş oldukları yerlerin hiçbirisi tesadüfi değil.
Evet.
Hiçbiri tesadüfi değil.
Asla değil.
Bunların en büyük star o zaman ışığını görenlerden biri de Fahrettin Aslan'dı zaten. O star ışığını ben,
Ne eğitimleri aldın sen mesela? Çatal kaşık bıçak tutma eğitimi verdirdiler değil mi size o zaman?
hayır o kadar demeyelim ama sahnede yürüme dersi, sahnede nerede yürüyeceksin, nerede
Değil mi? Maxim'de çalışan sahnede.
Zerafet.
duracaksın,
Zarafet.
Mikrofon şöyle tutulur falan.
konuşma dersleri, hitap etme dersleri, bir çiçeği nasıl alacağın, eğileceğin, evet onun bir şeyi vardır.
Konuşma dersleri. Aa, bir çiçeği nasıl?
Şimdi siz bana çiçek verin bana, bir şey verin bana.
Nasıl çiçeği nasıl alacaksın? Ben size çiçek olsa da versem. Buyurun efendim. Ah, kraliçem.
Aa, verdiği şeye bak bana, Allah'ım yarabbim.
Ya
İyi odun vermedi.
Ama hazırlıksız yakalandım.
beğenmiyor ya. Ne vereyim ya? Ne vereyim ya?
İyi odun vermedi.
Ne al?
Şunu verin bari Bilal Beyciğim.
Hazırlıksız. Ha
Ha, kupa bak
Bak
bari.
alıp hep kupa ödül istiyor.
verdiklerine bak. <laughs> Baba.
Bak hep
Ha,
En azından
ödül.
şimdi
mücevhere benziyor biraz.
Kraliçem.
ben şimdi
Ha.
Evet gel sen yaklaş.
yaklaşıyorum,
Yaklaş.
Evet.
yürüyorum, yürüyorum.
Ha, dondurmacılar yapıyor ya.
Şimdi eğilip alacağım değil mi?
Bir star nasıl çiçek alır?
Bak, bak.
Bakın.
Al. Bir tutmasını bilse çiçeği alacağım da.
Heyecandan olur öyle
Siz
Bak.
şeyler Pınar İliç'i.
tutacaksınız hanımefendi.
Şimdi böyle eğilirsiniz bir kere.
Öyle mi?
Tabii öyle tepeden almak olmaz.
Ha, sanatçı
Eğileceksiniz.
Eğilir,
eğilmesi lazım.
Altta.
çiçeği alır, teşekkür eder.
Rica ederim efendim.
Böyle alırsın,
Zerafetle efendim.
Siz kendiniz çiçek gibisiniz.
böyle koyarsınız.
Yerine yeri.
İşte bunların, evet bunlar şaka değil, bunların hep derslerini aldık biz.
Rica ederim.
Bunların hepsinin adabıdır.
Aldık tabii ki.
Çok güzel.
Adab-ı maşeret denen olay. Yani sadece şarkı söylemek, nota öğrenmek değildir starlık. Starlık bir yaşam şeklidir.
Harika.
Peki sizin hayran olduğunuz starlar var mıydı? Onu soracağım. Şimdi Bilal Özcan yılların gazetecisi.
Bilal Özcan'ın vardır
Evet.
Türkiye'nin
Sor, sor.
bence.
en ünlü Yeşilçam aktrisleriyle de arkadaş,
Sor, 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 sor. Ya estağfurullah. Estağfurullah.
Tabii.
Zeki Mürenlerle o aynı masalarda sohbetler.
Nereye gelecek acaba?
Mesela Türkan Şoray'a hayranlığınız platonik bir aşk mıydı? Sormak istiyorum.
Türkan Şoray'la röportajı yaparken bir röportajlarından birinde televizyon için röportaj yaptı. Size çocukken ben de aşıktım biliyor musunuz diye kendisine bir referans yapmış.
Heh. Referans.
Reverans.
Reverans.
Referans. <laughs> Bana beni Didem beni
Reverans.
<laughs> Tamam ya reverans yapmıştım.
hep eleştiriyordu diyor. Pınar çok konuşuyor Pınar. <laughs> Allah'ım ya
Reverans.
Evet.
Rabbim sen görüyorsun değil mi? Vallahi billahi.
Evet, ayağa kalkıp öyle nezaketle kendisine çok hoşuna gitmişti.
Evet.
Çünkü pek çok insan hakikaten erkekler gençliğinde Türkan Şoray'a platonik olarak aşıktı. O sinemada bambaşka bir güzel, genç güzel,
Çok güzel bir kadın.
Ben Kadir
Hala öyle.
bambaşka bir yüz gözler.
İnanır'a aşıktım.
Kadir İnanır
Kadir
Öyle mi?
mı?
İnanır'a evet. Çok beğenirdim.
Evet.
Onun o hani yani erkek güzeli evet
Bakışları.
Tabii tabii Kadir İnanır da öyle.
bakışları erkek güzeli.
Tarık Akan da öyle yani.
Çocuktum ama o zaman. Tarık Akan.
Evet.
Ondan sonra kadınlardan Emel Sayın'a çok hayrandım.
Emel Sayın çok güzeldi.
Emel Sayın'ın o zarif ellerini
Çok,
Elleri.
kullanması.
Değil mi
çok, çok.
Evet sahnedeki o böyle.
sahnedeki o dişiliği ama aynı zamanda hanımefendiliği.
Tabii
Hanımefendi
O ölçüyü çok güzel ayarlaması değil mi?
canım. Çok güzel aynen. Çok dişi bir kadın.
Doğru.
Çok güzel ayarlaması.
Çok dişi bir kadın ama hiçbir zaman içinde asaletinden ödün vermemiş.
Bozmuyor. Hala öyle.
Hiç, hiç. Hiç.
İşte bu yüzden de unutulmazlar listesindeler.
Evet, evet.
Yenileri konuşuyor muyuz?
Yani
Ya yenileri de işte.
Ya ama yok ki. Ha, olsa da konuşsak keşke ya.
belki 10 sene sonra konuşacağımız olur bir iki tane çıkar.
Yani inşallah.
Evet.
<laughs>
Bakalım.